Serhat, bugün sizlerle Minecraft Hunger Games'in onuncu bölümünde karşınızdayım. Ee, yanımda Erdi var. Hoş geldin Erdi.
Hoş bulduk.
Erdi gel, takip et beni. Takip et. Koş. Koş koş koş. Şu adamın gittiği yere doğru. Orada bir tane epik var var ya.
<gasps> Aşağı düştüm be.
Çık çık, neredesin ya?
Abi adam vuruyor abi. Gel gel arkaya dön.
Sen kime vuruyorsun mal? Sen kime vuruyorsun? Çık önümden, çık önümden çık.
Şerefsizin evladı.
Aldık, oh yeah.
Aldım. Yemek yemek.
Çabuk var, çabuk. Açıl.
Al. Al.
Ah yiyin. Gel. Gel gel. Erdi gel.
Geldim ben senin önündeyim, sen git.
Erdi yemek var. İki kalbim var.
Yok yemek.
Gel.
Karnın mı aç?
Evet.
Ah dur, kurabiye varmış al. Attım.
Chest topla Erdi.
Aa şurada chest var. Bak şu arabanın altında chest var.
Biliyorum biliyorum.
Alsana oğlum o zaman.
Oğlum şu helikopterdekini alacağım. Her şeyim var, her şeyim var ama bir tek yayım, okum bile var ama
Okun var mı?
var.
Bana şey versene.
Taş kılıç.
Ok ver ok.
Gel, al.
Ver bayağı bir ver. Taş kılıç değil.
Al yine de. Al beş tane.
Tamam abi ok ver bana. Tamam sağ ol. Aldın mı arabanın altındaki chest'i?
Aldım.
Abi işte ayrılma hemen ya gel.
Abi chest arıyorum. Ananı satayım, düşüyordum ha. Al sana da ok. Al. Abi o değil de karnım çok feci bir şekilde aç.
Al.
Yemek çıktı mı?
Al.
Canım rejenlenmeli. Abi gel.
Nere? Geliyorum.
Gel. Gel takip et beni. Geliyor musun arkamdan?
Evet. Şu yağmur da bir dursa.
Şuraya almış.
Oo fena.
Hadi gel, içeride yok zaten chest. Gel.
Lan dur bir bekle Serhat, hemen uçuyorsun ya.
Arkadayım.
Gel. Adam var amına koyayım, adam var.
Hani?
Adam var. Orada alamayız.
Hey, taş baltalı.
Lan bana vur geçirdin.
Ya amını siktiğim. Orospu. Ah nanayı yersin böyle.
Vur vur.
Oo.
Koş koş. Bana bu.
Kaç tane?
Amına koyayım. Çabuk yardım et, yardım et, yardım et. Ölüyorum.
Serhat yapacağım bir şey yok benim.
Öldüm. Çok koş, adamın canı bayağı bir az. Vursan ölür, vur kaçıyor.
Aa öldüm ya.
Neredesin?
Sen öldün mü?
Öldüm tabii.
Tamam çık.